İl Koordinasyon Kurulumuzun çok kıymetli üyeleri, çok kıymetli mesai arkadaşlarım. Toplantımızı açarken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere devam eden projelerimizin değerlendirilmesi ve bu süreçte varsa yaşanan aksaklıklar, sıkıntılar ve çözüm yollarının görüşülmesi amacıyla düzenlenmiş olan toplantımızın 3. dönemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Tekrar öncelikle toplantımızın hayırlara vesile olması diyerek toplantıyla alakalı değerlendirmemize başlıyorum. Değerli arkadaşlarım, hepinizin de yakından bildiği gibi hem belediyelerimizde hem yatırımcı kurum ve kuruluşlarımızda sezonun en yoğun aşamasındayız. İlimiz tabiri caizse tam bir şantiyeye dönmüş durumda. Her bir kurum abimiz zaten kendi işlerinde, kendi sorumluluk alanlarında bunun ne anlama geldiğini biliyor. Onun dışında da birazdan da hem sizlerle hem kıymetli basın mensuplarıyla bu söylemiş olduğumuz cümlenin içeriğinde ne kadar dolu olduğunu hep beraber birazdan da detaylarla beraber göreceğiz. Değerli arkadaşlarım, ben önce sizlere hem de kıymetli basın mensuplarımıza ilimizde devam eden yatırımlarla alakalı genel bilgileri vermek istiyorum. Akabinde de birkaç yatırımla alakalı da özel bilgilendirmede bulunacağım. 2025 yılı ikinci dönemi için toplam 365 proje planlanmış. Bu projelerden 70 tanesi uygulaması bitmiş, hayata geçirilmiş. Devam eden 97 proje, ihale aşamasında 165 proje, başlanmayan 30, tasfiye edilen proje sayımız da 2'dir değerli arkadaşlarım. Yine <clears throat> yatırım programında devam eden, yatırım programında yer alan projelerimizin toplam ödeneği, daha doğrusu bütçesi 26 milyar 438 milyon Türk lirası. Bu yıllara sabit projelerin önceki yıllar harcaması 6 milyar 844 milyon lira. 2025 yılı ödeneğimizde 3 milyar 245 milyon lira değerli arkadaşlar. Genel toplamda ikinci dönemde 917 milyon 704 bin liralık bir harcama gerçekleşmiş. Bu da yaklaşık %29.36'ya tekabül etmekte. Nakdi gerçekleşme anlamında da %28, bu nakdi gerçekleşme %28'likte bir fiziki gerçekleşme temin edilmiştir. Değerli arkadaşlarım, Birim amirleri olarak üzerimizde devletimizin, milletimizin bize yüklemiş olduğu sorumluluk büyük. Hepimiz de bunun farkındayız ve her zaman da keyifle söylüyoruz. Muş'ta tüm kurum ve kuruluşlarımız güzel bir uyumla, işbirliğiyle vatandaşlarımıza çok daha hizmet getirebilmek, devam eden yatırımlarımızı bir an önce vatandaşlarımızın kullanıma sunmak için işbirliği içerisinde güzel bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Şimdi tabii bu konuda bu işbirliği öncelikle samimiyet gerektiriyor. Her kurum bir diğer kurumun işini kendi işi gibi görür ise eğer, o zaman iş ve işlemlerimiz çok daha hızlı ilerliyor. Ama sadece kendi kurumumuzun işini önemli görüp diğer kurumların işini ikinci, üçüncü iş gibi görürsek o zaman da maalesef tıkanmalar meydana geliyor. İşte bizim amacımız, biz bir babanın evlatlarıyız. Kardeşlerin birbirinden farklı olması mümkün değil. Her bir işimiz en az bir diğeri kadar önemli. Karayolların bir işi en az kültürün işi kadar, kültürün bir işi en az milli eğitim kadar önemli. Çünkü hepsinin özünde milletimize hizmet var. O yüzden hiçbir işimizi diğerine ayırt etmiyoruz. Hepsini de en büyük bir kabullenişle, sahiplenişle kabul edip sahiplenip inşallah tıkanıklıklar varsa da işte son noktayı da bu tür toplantılara koyup yatırımlarımızın önündeki engelleri hızlı bir şekilde eğer var ise eğer kaldırıp bir an önce süresinde bu yatırımın tamamlanmasına uğraşıyoruz. Değerli arkadaşlarım, geçen toplantılarda bahsettik. Allah'a şükür bunlar sırayla şantiyelerini kurdular. Bahsettiğimiz büyük yatırımlar. Tabii burada onlarca, yüzlerce yatırımlarımız var ama ben belli başlarından bahsedeceğimi söylemiştim. Valilik olarak da beni de doğrudan ilgilendiriyor. Burada 7-8 tane kurum kuruluşumuzda o binada çalışacağı için onları da ilgilendiriyor. Şehir merkezinde gördünüz. Valilik hizmet binamızın yapım ihale süreciyle alakalı her türlü ihale ve diğer idare süreçleri tamamlandı. Müteahhit geldi, şantiyesini kurdu. Hafriyat çalışmalarına da başladı. İnşallah programda bir aksilik olmazsa daha bugün de teyitleştik. İçişleri Bakanımızın katılımıyla bir aksilik olmazsa Ağustos'un 10'u 15'i civarında orada bir resmi temel atma töreni düzenliyoruz. Yaklaşık 500 gün bir iş bitim süresi var. Çok ekstrem bir şartlar oluşmazsa da müteahhit de bize süresinden önce hatta bitireceğini ifade etti. İnşallah Muş'umuz layık olduğu, özlediği hükümet konağına yakışacak, kavuşmuş olacak ve şehrimizin de özellikle merkezdeki estetiğine de ciddi bir katkı sunmuş olacak. Bunun yanı sıra yine cezaevi inşaatımız, biliyorsunuz Bingöl Sapağı'nda, Yeşilova hudutlarında 2 aydan fazla bir süredir başlamış bir şekilde müteahhit şu an hafriyat çalışmalarına devam ettiriyor. Her gün ekip ve araç gereç sayısını arttırıyor. İnşallah o da önümüzdeki süreçte hızlanarak devam edecek. Bunu salt bir ceza olarak görmüyorum değerli arkadaşlar.
Yüzlerce vatandaşımıza burada ilave iş imkanı çıkacak. Artı bünyesinde çalıştıracağı diğer personel, yeni buraya tayinle gelecek personel, lojmanlar, buradaki ticaret hacmi, diğer her türlü ulaştırmadan, tüketimden aklınıza gelen gelmeyen birçok alanla beraber buradaki ekonomiye de çok ciddi bir katkı sağlayacak. Yine 1888 konutlu TOKİ projemizde çalışmalarına başladı. İnşallah orada da şu an için ciddi bir sıkıntı gözükmüyor. Ve yine daha önce ihalesi yapılacak dediğimiz Muş'un diğer bir hasretle, özlemle beklediği adliye binası. Gerçekten de şu an malumunuz merkezdeki okula sıkışmış bir durumdayız. Oranın ihalesi gerçekleşti. Yakında oranın da müteahhit yer teslimiyle beraber inşallah hafriyat çalışmaları da başlayacak. Hastanemizdeki çalışmalar çok süratli bir şekilde devam ediyor. Başkanım size geçen toplantıda söylemiştik. Belediyemize de burada çok ciddi sorumluluklar düşüyor. Malumunuz hem TOKİ inşaatımız, hem adliye binamız, hem hastanemiz. Burada maalesef altyapı çalışmayla alakalı şu ana kadar da ciddi bir ilerleme yok. Lütfen bu konuda bakın tekrar söylüyorum. Bu binalar hepsi bitecek ama biz maalesef devreye alamayacağız. Çünkü bu binaların kanalizasyon, altyapıyla alakalı iş ve işlem, hadi yolu problem değil, yolu zaten hepsi yola cephe ama burada kanalizasyon, içme suyu çalışmalarının bir an önce başlaması lazım. Çünkü hastanemiz %75-80'ler seviyesine geldi. Adliye binasının maksimum 2 sene içerisinde bina teslimi gözüküyor. TOKİ zaten peyderpey vatandaşlarımız bir an önce inşaat çıktıktan sonra teslim diyecekler. Altyapıdan dolayı binayı teslim edemeyeceğiz. O yüzden bir an evvel hemen projesi ve akabinde de bunun finansal desteğiyle alakalı da çalışmaya başlamak lazım. Sırrı Başkanımıza da buradan huzurlarınıza tekrar bu konudaki beklentimizi ve ikazımızı da yapmış olalım. Çünkü hemen şimdiden çalışmaya başlamazsak bu devasa yatırımları maalesef hizmete alamayacağız. İçme suyuyla alakalı ciddi sıkıntılarımız var. Allah'a şükür artık şu an başkanlardan suyumuz akıyor diyorum. Herhalde Muş Belediyesi açısından bu geçerli. Sabahleyin dün Kızılağaç diyordu, işte bugün Hasköy Belediye Başkanımız aynı şeyi söyledi. Gerçi onun ilave bir ihtiyacı daha var. Tam anlamıyla faydalanamayacak ama Allah'a şükür şu an en azından böyle ciddi bir sıkıntı atlattık. Tam anlamıyla da arıtmamız kapasiteye girdiğinde inşallah artık Muş'un tarihinde suyla alakalı en azından birinci etapta olan yerlerle alakalı sıkıntı ortadan kalkmış olacak. Değerli arkadaşlarım, bir diğer çalışmamızda karayolları alanında da malumunuz Korkut Bulanık karayolumuzda da müteahhit firma şantiye kurulumlarını gerçekleştirmek üzere bittiği gibi geçen hafta bayağı bir baş çalışmaya da başladı mı?
Başladık çalışmaya Sayın Valim. Evet.
Çalışmaya da başlamış. İnşallah o anlamda da bizim önemli güzergahlarımızdan bir tanesi de trafik çok ciddi anlamda bu çalışma bitiminde de rahatlamış olacak. Neticede bunların hepsi kümülatif bir araya geldiğinde 25-30 milyar liralık İlimiz genelinde şu an sadece bu saydığım işler, onun dışında belediyelerin, diğer karayollarının, devlet su işlerinin diğer projeleri, işte diğer yatırımcı kurum kuruluşların, belde belediyelerimizin, ilçe belediyelerimizin, milli eğitimimizin, özel idaremizin, sadece bizim yatırım bütçemiz bu sene 400-500 milyon TL civarında. Genel bütçemize baktığınız zaman hem Muş Belediyesi'nin hem özel idarenin milyar üzeri aşan bütçeleri var. Yani sonuç olarak Muş, Allah'a şükür tüm kurum ve kuruluşlarıyla yoğun bir çalışma içerisinde. Bunu da vatandaşlarımız inşallah da görüyordur. Bizlerin de görevi devletimizin sağlamış olduğu bu imkanları en hızlı bir şekilde, en verimli bir şekilde uyum içerisinde takip edeceğiz ve bir bir peşi sırada vatandaşımız hizmetine sunacağız. Ben tekrar emek ve destekleriniz için, işbirliğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.